Ve sizlerle geldik yeni bir videomuza. Hemen şöyle bir bakalım. Burada 5 maçımız bitmiş. Burada 3, burada 6 maçımız bitmiş. Şöyle 3 ve 3'ten devam edelim Keyboard serimizden. Umarım keyifleri iyidir. Biliyorsunuz Rocket Pass sezon 3'ün Rocket Pass'ini çekiliş olarak Discord'umuzdan veriyoruz. Açıklamalar kısmında Discord'a tıklarsanız çekilişler kısmında katılabilirsiniz Discord'umuza gelip söylemiş olalım. Yani trade'inizin kapalı olması önemli değil. Gerekirse ödemeyi bile biz yapacağız. Trade açık bir arkadaşım kazanırsa da 1000 kredi vereceğiz derken bizim adam niye öyle bir şey yaptı? Sanırım kafayı yedi. Ya şu düşük liglerde en sevmediğim şey kimin ne yaptığı belli değil. Bizim adamlar da çok tuhaf oynuyor, karşıda çok tuhaf oynuyor. Hani yapabileceğiniz tek şey düşük liglerde harbiden böyle arka planda bekleyip böyle herkes birbirini yesin. Top çıkarsa gerçekten boşa böyle kimse gelmiyorsa o zaman gidip vurmak. Onun haricinde top kovalamak gerçekten çok çok gereksiz bir şey. Çünkü çoğu topu kaçırıyor. Kimin ne yaptığı belli değil. Hani şu topu şöyle vuracaksınız. Sonrası hayırlısı be gülüm deyip. Ana ben hep böyle vuracakmış mantığına gidiyorum yine topa. Bak yine bir sürü kaçıran olacak. Oha, şansını çıkarttı onu. Sen bana böyle bir şey yapmıştın galiba. Şut bayağı güzel. Şöyle gene uzaktan uzaktan takip ediyorum farkındaysanız. Pek yaklaşmıyorum. Çünkü kimin ne yaptığı, ne yapacağı belli değil. Şöyle bizim adama doğru vursam yok, olmadı. Oha. Boş kaleye de manyak gibi vuruyorlar. Şöyle yetişir mi? Yok, yetişmedi. Elimizin soğukluğuyla gene şutlarımız kötü durumda.
Şöyle havaya doğru atalım. Hava toplarında zaten kötü oldukları için havadan oynamak daha mantıklı. Oha. Vallahi çocuktan beklemiyordum öyle bir şey. Helal olsun. Şöyle şuraya kadar geldi geldi. En son çok fazla sağa vurdu. Hiç beklemediğim bir hareketti. Helal olsun vallahi. Ama işte şöyle bir avantajımız var ki kick-off'larda iyiysek direkt tık tık atabiliyoruz. <laughs> Ya adam diyor buna ne yapabilirim yani diyor. Çıkmıyorum çünkü kaçırma ihtimalleri çok yüksek. Normalde olsa boost'a gitmek mantıklı oluyor. Şöyle bir vuruş. Güzel sekti yukarı. Evet, bir FF geldi. Güzel. Artı 46 puan vermiş bize. Uy, güzel blueprint. Yok arkadaşlar, sizlerle takılmayacağım ben, teşekkür ediyorum. <laughs> Hemen şöyle yeni arkadaşlarımızla buluşalım. Şu ilk 10 maçımız bittikten sonra direkt ligimize göre vereceği için rahat edeceğiz. Şimdi silverlar falan geliyor. Sanırım bu elde de altınlar gelir diye düşünüyorum. Bunlar da nasıl silver anlamış değilim ya. Çok ilginç oynuyorlar. Dengesiz oynuyorlar yani, öyle söyleyeyim. Ne yaptıkları hiç belli değil. Uy, İlyas var karşıda. Türk sanırım üçü de ya. Umarım yemeyiz. Derken. Şu topa da vurursun ama be. Şu yani bak şu. Şu yani. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Silver altın liginde top mislemeleri gayet normal. Ama işte anlamadığım şey, karşı taraf mislemiyor. Niye bizimki misliyor? Yine aynı muhabbet. 3S'in laneti bizdeki. Benim dikkatli oynamam lazım yine. Kaleyi tutsa gollü o.
Yine kaleyi tutmadı. Ama artık şöyle yapacağım, yeter. Kaleyi tutturamıyorum ya. Alışmışız hep fene. Octane'le vurduğumuz toplar tuhaf gidiyor böyle. Bir an dedim ki acaba harbiden vuracak mı çocuk? Normalde çıkmamam gereken bir top ama bizim adamlara kaçırma ihtimalini düşürdüğüm için o yüzden rahatlıkla çıkabiliyorum. Oha, sen kimden yanasın? Bizden de bir adam AFK orada. Neden bilmiyorum. Bir ortaya daha şöyle beyin yakan. Evet, bizdeki biri AFK, neden bilmiyorum ama. Şu an 3'e 2 atıyoruz. Adam çok ilginç bir şekilde FF veriyor. Toksikler direkt alt liglerde de belli ediyor kendini. O da enteresan. Vur oğlum, at onu bakayım. Yakında. Birazcık dikkatli oynamam lazım. 3'e 2 oynuyoruz. Her türlü avantajları olacak çünkü. Şimdi şuna da çıkamam. Belki çıksam vururmuşum gerçi, ayrı mesele. Oha çok gitti. Ya öf, bırakın beni bir. <laughs> Yemin ediyorum beni bırakmıyorlar ya. Bu çocuğu da reportlayacağım bu arada. Bu her kimse. O orsayı. Yanlış tarafa doğru yapıyorsun. Ya o kadar çok bumplıyorlar ki Allah'ım yarabbim. Normalde isteseler bu kadar bumplayamazlar herhalde.
Bak adam da onlara çalışıyor şu an. <laughs> 4'e 2'ye döndü maç ya, inanmıyorum, şaka gibi. Oyna lan, 4'e 2 oyna anasını satayım. Ah be. Biraz daha düzgün vursam gol olabilirdi. Çocuk tam bir embesil ya. Yemin ederim tam bir embesil yani. İnşallah girer. Yok artık. O nereden çıktı? Aman yarabbim. Lütfen yeme onu ya. Lütfen yeme onu. <laughs> Ya Allah seni kahretsin borsa gibi ya. Ya böyle bir boş bir insan olabilir mi acaba gerçekten ya? Ya düşme. Çok kötü aramızdan sıkıştı ya. Ya senin var ya borsa gibi Allah bin belanı versin diyeceğim. Gerçekten bak nefret ediyorum şöyle oyunculardan. Madem ki oynamayacaksın niye giriyorsun ya? Rezil köpek ya. Yemin ediyorum rezil köpek yani, başka bir şey değil. Şu şerefsiz yüzünden şu an oyun veriyoruz. Bak düzgün bir oyun çıkartsaydı şu oyunu vermemiz mümkün değil. Adam geliyor bizi şey yapıyor ya. Hem oynamıyor hem de bir de karşıya çalışıyor. Hani amacın ne olabilir senin bu oyunda? Allah bizi yemin ediyorum böylelerinden korusun ya. Gerçekten bak şu adamlar geldiği zaman şu oyundan soğuyorum. O yüzden tek girmemek kesinlikle gerekiyor. Arkadaşlar özelden eklemeyin bu arada. Özelden kimseyi kabul etmiyorum. Bilginiz olsun. Bir maç daha atacaktım da artık şu adamı gördüğüm için sinir oldum, atmayacağım. Siz de eminim ki aynı siniri benimle yaşıyorsunuzdur. Hani kötü oynaması değil. Birincisi AFK kalıyor. İkincisi de geliyor bizim kaleye doğru falan vurmaya çalıştı en son. Sebebi hiçbir sebep yokken. Nasıl bir beyne ya da pardon beyin diyorum. Beyin de yok galiba arkadaşlar ama nasıl bir şey sahipse.
Yapacak yok. Yine de sanırım belki 10'da 9 gitme ihtimalimiz olacak. Sadece tek üzüldüğüm şey 10'da 10 gitmek istiyordum. İşte bunun gibi itler arada çıkabiliyor böyle. O yüzden hani 10'da 9'a falan düşebiliriz. 2 vs'de biraz daha kolay olabilir ama 3 vs'de işte bu karambol oluyor ya. Hani o topa vuruyorsun. O topa vurduktan sonra ya adamla arandan sıkışıp da arkaya gitti mi? Arkadaki de bir şey yapamadı mı? Yapacak bir şeyin yok yani. Hani sonuçta o arkadan 3 kişi bastırıyor orada. Diyelim. Fazla da konuşmayalım. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.